Türkiye'nin Melekleri Engelliler Güzellik Yarışması finaline sayılı günler kaldı.
Engelliler arası güzellik yarışması aslında hayatımıza tüm engellere rağmen sosyal hayatımızda hiçbir şeyden geri kalmamamız, engellilerle birlikte bir arada olmamız ve onların motive olması, onların hayata ve sosyalleşmeye daha açık olmaları için böyle bir yarışma hazırlandı.
Türkiye'de bir ilk olacak yarışmaya siyaset, sanat ve iş dünyasından da katılımlar olacak.
Her engelliler haftasında erkeklerimize askerlik yaptırılıyordu. Bu engeller haftasında farkındalığımıza fark yaratalım dedik ve Türkiye'nin meleklerini aramak için yola çıktık.
Toplumsal farkındalık yaratmak ve engelli bireylerin yaşamın her alanında var olduğunu güçlü bir şekilde göstermek amacıyla düzenlenen Türkiye'nin Melekleri Engelliler Güzellik Yarışması 16 Mayıs 2025 tarihinde Ankara'da gerçekleşecek.
Yarışmaya katılmak benim çocukluk hayalimdi ve burada olmayı hak ettiğimi düşünüyorum. Birinci olmayı hedefliyorum.
Çok heyecanlıyım. Yani güzellik yarışmasına katılmam bir tek güzelliğimden ziyade değil, görünür de olmak istiyorum ve kendimi de ifade etmek istediğim için katıldım bu yarışmaya.
Yarışmadaki hedefim mücadelemi göstermek istiyorum. 8 yıl oldu, 8 yıldan beri pes etmedim. Her zaman çabalıyorum, çabalamaya devam edeceğim.
Bu özel gecede yalnızca güzellik değil, cesaret, ilham ve yaşam mücadelesi de sahnede olacak. Türkiye'nin dört bir yanından gelen özel yarışmacılar kendilerini ifade etme ve topluma ilham olma fırsatı bulacak.